Evet, gel bakalım. Yaşam alanlarına geldik. Tekrar onları geri getirdik. Bakar mısınız burada? Her köpek yaşamak ister burada. Aslında evimizdeki köpekler şanslı olan köpekler değil. Şanslı olan köpekler bence buradaki köpekler. Evet, aç kalıyor olabilirler. Yemekle ilgili sıkıntılar olabilir ama bizim gibi insan olduğu müddetçe onlar aç kalmayacak. Bu seriyi devam edeceğim. Size çekeceğim. Evet, yukarıda bulduğumuz sucuk ekmekleri şimdi ben onlara buraya vereceğim. Bakalım ne kadar. Burada tabii pislik çöpler de var. Onları çöpe atacağım. Gel. Al. Al bakalım. Bak burada sucuk da var. Gel. Sucukları paylaştırmak istiyorum. Özellikle paylaştıracağım ki. Al bakalım. Hayır, o senin değil. Hayır, o senin değil. Hayır. Hayır. Hayır Sarı, o senin değil. Hayır. Kardeşin değilsin. Gel bakalım. Al. Gel. Gel. Al. Aferin. Burada iki tane daha sucuk var. Arap hiç yemedi. Araba vereceğim sucuğun bir tanesini. Bir tanesini anneye vereceğim. Gel kaymağı. Al aşkım sen de. Al sen de. Süt veriyorsun aşkım onlara. Evet. Başka bir şey de kalmadı. Bir tane ekmek kırığı var burada. Diğerini çöpe atacağım. Yesinler bunları, doysunlar. Arap. Arap'ın oraya bir sucuk atacağım. Evet. Attım, inşallah bulur onu. Burası harika bir yer. Umarım onların güzel bir ömrü olur. Anneleri zaten onları biraz daha büyüdüğü müddetçe koruyacak, kollayacak onları. Şurayı size çekmek istiyorum. Evet, Arap da geldi. Bakar mısınız? Doğaya dere akıyor burada. Alabildiğine orman, alabildiğine dağ taş. Anne de çok mutlu şu anda. Onu getirdik tekrar buraya de. Aşkım, canımsın sen. Memelere bakın. Süt veriyor onlara. Emzirmeye çalışıyor, beslemeye çalışıyor. Evet. Aşkım, minnet ediyorlar, görüyor musun? Hayır, çöp bu, çöp. Canımsınız siz. Canımsınız siz. Çok tatlısınız.